Merhabalar Türkan Hanım. Ee, kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Türkan Polat. otuz yılı aşkın bir zamandan beri Bursa'da Türkan Polat sürücü kursları olarak tanımlanıyorum. Aynı zamanda Bursa'nın haricinde yine bir Türkan Polat Konya şubemiz, artı Gaziantep Türkan Polat, bir takım yerlerde yine Türkan Polat ismi kullanılmakta. Bursa'da üç yerde yerimiz var. Şu anda mevcut olduğunuz yer Emek Türkan Polat Şubesi, yani Osmangazi'ye bağlıyız. Çok uzun süredir de burada ikamet ediyoruz. Çok kişiye ehliyet verdik. Dolayısıyla Görükle'de iki tane şubemiz oldu şu anda. Ataevler'de vardı. Bir de iş makinaları, forklift gibi eğitimler verdiğimiz kurumlarımız mevcut. Büyük fabrikalarla hizmet veriyoruz. Onlarla ilgili de büyük fabrikalarla falan çalışıyoruz. İşte motor ehliyeti, B sınıfı ehliyeti e, gibi ehliyetler de şu anda bizde mevcut. Yani her şeyde olduğu gibi tabii ki benzine zam, e, kurs ücretlerine de zam gelecektir. Bekleniyor, her gün olan şeyler bunlar. Ama şu andaki ücretlerimiz çok normal bir ücret. Fatura fiyatlarımız normal. E, tabii insanlar zorlanıyor. Ancak ehliyeti kimlik olarak kullanmak için değil de ehliyeti aldığın zaman gerçekten kullanacaktan almalarını tavsiye edebiliyorum. Ehliyette değişen son düzenleme olarak tabii ki biz Karayolları Güvenliği Yüksek Kurulu tarafından Karayolları Güvenliği'ne gelen, yani illerde bulunan müdürlüklere gelen belirli tebligatlar var. Düzenlemelere göre değişiklikler oluyor. Mesela usulsüz ehliyet almamaları için şimdi bir kamera sistemi uygulandı. Bu kamera sisteminde e, öğrenci geliyor. Eskiden bize biyometrik bir resimle müracaat ediyordu. Şimdi onun kaydını alırken hem biz resimlerini görüntülüyoruz, internete o şekilde görüntüleri veriyoruz. Yani acaba bize verdiği prometrik resimle, biyometrik resimle kendisi aynı kişi mi diye bunlar arasında bir ayarlama yapılıyor. Bu da tabii ki hani böyle e, senin ikizin vardır, kayıt olmuşsundur ama sen girmezsin yerine sınava ikizin girer gibi bu tür olasılıkları ortadan kaldırmak için çeşitli maddeler koyulabiliyor. Bunun harici herhangi bir değişiklik yok.
Kurallarda. Aynı, aynı şekilde eğitim sistemleri devam ediyor. Herhangi bir sorun yok yani. Şimdi ilk önce kayıt oldunuz. Belirli bir dönem kursa devam ediyorsunuz. Eğitimlerinizi alıyorsunuz. Teorik derslerden bahsediyorum. İlk önce yapılan tabii ki yazılı e-sınavdır. Yazılı sınavlarıdır. Dolayısıyla kişi eğitimini aldıktan sonra e, sınava girmek için, e-sınava girebilmek için bizden belgesini alıyor, giriş belgesini. Biz tabii ki bu giriş belgesini Milli Eğitim'e onaylatıyoruz. Bize verdiği bilgiler doğrultusunda. Onlarla sınava giriyor. İlk sınavda kalırsa üç hakkı daha oluyor. Yani toplam dört hakkı oluyor e-sınavda. Daha sonra direksiyon sınavına girmeye hak kazanıyor. Direksiyon sınavına girmeye hak kazandığında kurs tarafından bize mevzuatta belirtilen on dört saat üzerinden eğitim veriliyor. Bunun on iki saatini e, kişi uygulama olarak alıyor. iki saatini de simülatörlerle alıyor. E, on dört saate tamamlamış oluyoruz direksiyon sahiplerini. Direksiyonun da hakkı dört defa. dört kez direksiyondan sınava giriyor. Bu arada dosya yakarsa, dördüncüde de kazanma hakkına sahip olursa bunun bir sınırı yok. Sonra tabii ki kaydı siliniyor. Tekrar yazılmak isterse tekrar sil baştan tekrar girebiliyor. Ama yazılıdan geçen kişi direksiyona girerken yazılıdan geçtiyse ikinci kez girdiğinde bir daha tekrar yazılı sınava, e-sınava girmeyebiliyor, yani girmiyor. Açıkçası söylemem gerekirse. Sınırlama yok. Arzu ettiği süre içerisinde tekrar kaydını tazeletip tekrar eğitimlerle birlikte ehliyet alabilir. Manuel ve otomatik vites B sınıfı tercih ediliyor. Ee, bugüne kadar, yani şu tarihe kadar bende tüm ehliyet cinsleri mevcuttu. B sınıfı, E sınıfı, motor, büyük motor, A iki vesaire. Hatta iş makinaları kurumumuz da var şu anda. İş makinaları, forklift, biçer döver hepsinin ehliyetlerini verebiliyoruz. Kamyon, kamyon ehliyeti var. En çok tercih edilen B sınıfı ehliyet. Hem manuel hem otomatik. Ancak bugünlerde manuel araç bulmak çok büyük bir sorun oldu. Manuel aracı kullanan kişi otomatiği kullanabiliyor. Ancak otomatik alan kişi manuelle kullanamıyor.
Onun için insanlar önce manuel tercih ediyor. Çünkü günün koşullarına göre değişiklik yapabiliyor araçlarında. Hani ortama, maddiyatına göre, aldığı arabanın cinsine göre değişebildiği için diyorlar ki önce biz manuel alalım, daha sonra da otomatiğe. Ama dediğim gibi sürücü kurslarının en büyük sorunu arabalarında manuel araç bulamamak oluyor şu anda. Bütün firmalar otomatik çıkarıyor artık. Manuel araç bulunmuyor. Yani dediğim gibi bizde hem B sınıfı var. B sınıfının yani hem otomatiği hem manueli var. Motor ehliyeti veriyoruz. Ondan sonra iş makineleri veriyoruz. A iki veriyoruz. Bu kadar. Ehliyet almanın tabii ki zorlukları var. İnsanların içinde bir korku var. Acaba ben bunu yapabilir miyim? Belirli bir ücret ödüyorsun. O ücretin karşılığını alabilecek miyim? Yapabilecek miyim? Başarabilecek miyim? Biliyorsunuz bugün trafik çok büyük bir terör. Yani Türkiye'nin veya dünyanın ikinci terörü trafik. O kadar güzel bir eğitim alınması gerekir ki. En büyük iş de zaten trafikte ehliyet alanlara verilen eğitimden kaynaklanır. Alınan eğitimin kalitesi güzel olursa o kişi trafikte trafik kurallarına uyar. Kurallara uyar, verilen e, doğrultudaki kanunların verdiği onlara ve eğitimde e, teorik derslerde aldığı uygulamalara göre yaptığı bütün kural ihlallerini falan dikkate alır, ona göre hareket eder. Trafikte en önemli şey trafik adabıdır. Tıpkı bizim yaşantımız süre içerisinde örf, adet ve geleneğimiz varsa trafiğin de bir adabı olmalı. Ona göre hareket edilmelidir. Sonraki işlemde de el, kol, ayak, göz koordinasyonu, yani psikomotora bağlama, elini, kolunu, ayağını, gözünü çalıştırma, daha sonra da zihinsel yetenekler devreye girer. Bunları başarabilen kişi hem trafik akışında güzel bir şekilde seyreder hem de herhangi bir tehlikeye maruz kalmadan hepsini uygulamış olur diye düşünüyorum. İşte dedim ya size, en büyük işlem, en büyük sorun kurslara düşüyor. Yok işte fiyatını indirelim, eğitimini keselim veya öğrenci bulalım. Amacımız kar etmek olmasın, bir şeyler öğretebilmek, bir şeyler verebilmek olsun. Vicdanınızın sesini dinleyerek hareket etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Yani S R C belgelerinde değişen bir madde yok. Ama S R C belgesi alan kişi yük ve yolcu taşımacılığı yapan kişi olduğuna göre hareketlerinde, yaptığı e, taşımacılık olaylarında dikkatli bir şekilde hareket etmesi gerekiyor.
Ee, mesela bir yük ve yolcu taşımacılığı yapan kişi yirmi dört saatlik zamanda dokuz saat araç kullanmalı. Bu dokuz saatin dört buçuğunu kullanıyor, bir kırk beş dakika bekliyor, daha sonra da dört buçuk saat daha kullanıyor. S R C belgesi zaten biliyorsunuz o tarzda şeylere, yollara çıkmaları yasak. Ee, S R C belgede herhangi bir kanun değişikliği olmadı şu anda. Şu anda aynı, eşit şekilde devam ediyoruz. Beni dinleyen ve izleyen herkese teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Ama tabii ki Bursa Ajans T V olarak gösterdiğiniz duyarlılık için de teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Beni izleyen izleyiciler trafiğin ne kadar önemli olduğunu zaten güncel hayatta biliyorlar. Her gün artan trafiğin yoğunluğu, hava koşulları, öfke kontrolleri vesaire bunlara sahip olabilmek çok zor. Tabii ki biz teorik derslerde anlatırken bile ilk önce öfke kontrolünün, işte karşıdakiyle empati kurmanın e, nedenli olabileceğini de anlatmaya çalışıyoruz. Özellikle lütfen takip mesafelerinize dikkat edin sürücüler. Takip mesafelerine, şu yağan kar, yağmur, hava koşulları dolayısıyla araçlarınızın bakımlarına dikkat edin. Lastiklerinin mutlaka değiştirilmesine dikkat edin. Kış lastiğinin takılmasına dikkat edilmesi gerekir. Sollama yaparken e, kurallara uyarak sinyallerimizi vermemiz gerekir. E, yani söyleyeceğim size o kadar geniş kapsamda bir şey ki bu trafik aslında. Anlatılması çok zor. Anlatsak saatler sürer trafik. Yani hassasiyet göstermenizi rica ediyorum. Ve tekrar tekrar Bursa Ajans T V'ye bu duyarlılığı için, gerçekten bu duyarlılığı için tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
İyi ki sesimizi sizlerin sayesinde duyurabiliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sürücü kursu ücretlerine yeni bir zam gelip gelmeyeceği merak konusu. Yetkililer artan maliyetler nedeniyle fiyat güncellemelerinin gündemde olduğunu belirtiyor. Ayrıca kurs saatlerinde düzenlemeye gidip gidilmeyeceği de sürücü adaylarının takibinde. Yeni bir düzenleme ile birlikte ehliyet sınavlarında değişiklikler yapıldı. Trafik güvenliğini arttırmak için uygulamalı eğitim süresi uzatıldı ve sınav kriterleri daha da sıkılaştırıldı. Son düzenlemelerle birlikte adayların daha fazla pratik yapması gerekecek. Direksiyon sınavlarında hata toleransı azaltılırken güvenli sürüş teknikleri daha fazla önem kazanıyor. Sınavda başarısız olan adaylar belirli bir deneme hakkına sahip. Ancak belli bir süre içinde ehliyeti alamayan adayların dosyası yanıyor. Bu durumda yeniden kayıt yaptırmak gerekiyor. B sınıfı otomobil ehliyeti her zaman en çok talep edilen kategori olmaya devam ediyor. Ancak motosiklet ve ticari araçlar için gerekli olan C ve D sınıfı ehliyetlere de ilgi artıyor. Sürücü kurslarında birçok ehliyet sınıfı için eğitim verilmektedir. Ticari araç sürücüleri için zorunlu olan S R C belgelerinde de değişiklikler var. Eğitim içeriklerinde yapılan güncellemelerle sürücülerin daha bilinçli olması hedefleniyor.
Merhabalar arkadaşlar. E, ismim Hasan Ür. E, uzun yıllardır Türkan Polat Sürücü Kursu'yla çalışmaktayız. Ben ilk yardım eğitimlerinde katkıda bulunmaktayım. Özellikle Türkan Polat Eğitim Kurumlarında altı ya da yaklaşık yedi yıldır eğitim, ilk yardım eğitimleri vermekteyim. E, motor ve trafik eğitimleri yanında tabii ki ilk yardım eğitimi de çok önemli. Diğer eğitimler kadar önemli ama özellikle ilk yardım eğitiminin çok farklı bir formatı var. Trafikte herhangi bir kazayla karşılaştığımız zaman neler yapılacak, neler yapılması gereken e, şeyleri arkadaşlara aktarmaya çalışıyoruz. Özellikle bizler için o beş dakika çok önemli. Çünkü hayat kurtaran bilgiler paylaşıyoruz. Çok doğru bildiğimiz yanlışlar var. Örneğin kazazedeye su vermek çok büyük bir hatadır. Hep böyle biliriz ama belki o kazada bir iç kanama var. Ona kesinlikle su verilmemesi gerekiyor. Bayılan kişiye ne yaparız ya da direksiyon kişi karşısı e, ya da yanımızda biri kalp krizi geçirdi ne yaparız şeklinde e, gerçekten hayat kurtaran bilgiler ve e, uygulamalarla işin içerisine girebiliyoruz. Ee, özellikle bu eğitimler Türkan Polat sürücü kurslarında çok ciddi verilmekte. Motor ve trafik eğitimleri yanında ilk yardım eğitimlerinde gerçekten e, sevilen eğitimler, e, başarılı eğitimler. E, uzun yıllardır da kursiyerlerimizden çok çok güzel sonuçlar almaktayız. Tabii biz de seviniyoruz hoca ve eğitmen olarak. E, onların başarısı bizim de başarımız şeklinde geçiyor. Bu yüzden de biz de mutluluk duyuyoruz. Uzun yıllardır da inşallah Allah'ın ömür verdikçe Türkan Polat sürücü kurslarında hocalık yapmaya devam edeceğim. Ne oluyor? Ben de geldim. Ben, bana mı kaldı? Benden önce biri muhakkak aramıştır. Ya da bağırdım. Nasıl olsa biri arayacaktır. Bazı kazaları biz yarım saat kırk beş dakika sonra anlatıyoruz arkadaşlar. O yüzden de bir kişiyi göstererek istemek çok önemli. Değil mi? İşaret ettim ve aramasını aradıktan sonra bana geri döner misin? Sonra baş çene pozisyonu veriyorum. Dil kökü geriye kaçtığı zaman hangi pozisyon vermiştik Cuma günü? doksan derece kaldırmıştık değil mi arkadaşlar? Geldim ateş ölçer gibi alnına koydum. İki parmağı içeriye doksan derece yukarı kaldırıyorum. Buraya ne oldum? Açtım. Şimdi baklini set dediğimiz hareket bu. Niçin baklini set diyoruz bu hareketi? Elimi tam ciğerlerin üzerine koyuyorum. Soluk kontrolü yapacağım. B, breathe. Elim tam ciğerlerin üzerinde. Eğilip elime bakacağım. Elim ciğerlerin üzerinde olduğu için bu kişi nefes alıyorsa ne olması lazım arkadaşlar elimin? İnip kalkması lazım. Buradaki bak, bak kısmı burası. Elimde bir hareket var mı diye bakıyorum. Sonra yanağımla kullanmak kişinin ağzına burnu yaklaştırabildiğim kadar yaklaştırdım.
Dinle kısmı neresi? Bir soluk var mı yok mu? Solu dinlemeye çalışıyorum. Yanağımda ne hissetmeye çalışıyorum? Ilıklık, soğukluk var mı? Birini kaçırsanız diğerini kaçırmazsınız. Üçlü kombinasyon arkadaşlar. Biz o yüzden nabız bakmayız. Zaten bu kişinin bilinci kapalıydı. on saniye boyunca size soluk tepkisi de vermiyorsa yüzde yüzde durmuştur. Şimdi eminim bakın. Çünkü bizdeki en yanlış şey neydi? Çalışan kalbe masaj yapmaktı. Bunun zaten bilinci yoktu. on saniye boyunca da bize soluk reaksiyonu vermiyorsa, soluk tepkisi vermiyorsa yüzde yüz sistem durmuştur. Arkadaşlar otuz tane kalp masajı yapacağız, iki tane soluk vereceğiz. otuz tane kalp masajı, bir tane soluk. Bunların toplamına, paketine temel yaşam desteği diyoruz. Kalbimizin yeri nerede? Hadi hayırlı olsun, sizi kalbinize tanıştıracağım. Bana şu iki işaret parmağınızı kaldırır mısınız arkadaşlar? Evet, bir tanesini tam iman tahtasının üstüne koydunuz. Göğüs gibi birleşti üst uç. Diğerine tam iman tahtasının altına koydunuz. Böbrekten biraz daha sola. Tamam. <laughs> İman tahtasının üstü, iman tahtası altı. İkiye bölün. İki eşit C harfi yapın. C harfine benzetiriz. Alttaki C'nin tam ortasına elinizin topunu koyuyorsunuz. Avuç değil bakın. Makette daha güzel anlayacaksınız. Kalp ne solda ne sağda, tam alt yarın ortasında arkadaşlar ama sol atımlı. Geldim, iki işaret parmağımı kaldırdım. İman tahtasının üstü, iman tahtasının altı ikiye böldüm. Alt yarın ortasına tam elimin topunu koyuyorum bakın. Avuç değil. Sonra diğer parmaklarımı birleştirdim. Parmaklarım nereye değmiyor? Kaburgalara. Çünkü kaburgaları kırma ihtimaliniz yüksek. Ama bu buradaki kemiği hayatta kıramazsınız. O yüzden iman tahtası diyoruz. Çok sağlam kemiktir. Geldim. Dizlerim üzerine kalktım. Bunu oturarak yapamazsınız. O gücü veremezsiniz. Çünkü yorucu. Bir kişi öbür taraftan bu tarafa getiriyorsunuz. Kolay değil. Bayağı yorulacaksınız. Geldim. otuz tane masaj yapacağım. Öyle bir yapacağım ki yukarıdan beş santim çökecek. Öyle bir yapacağım ki üçte bir kadar göçecek. Herkesin gövdesi kilosu farklı. Gövdeyi üç eşit parça hayal edin. Her yaptığınızda üçte biri göçecek. Bayağı güç veriyorsunuz. Ve hızımı dakikada yüz olacak şekilde yapacağım. Kalp dakikada ortalama kaç atıyordu arkadaşlar? Dakikada yüz defa atıyordu değil mi? beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on. Birden ona kadar da V kattım. Niçin arkadaşlar? Ondan sonraki rakamlar çift rakam ya. Aynı frekans yakalıyorum. İkisi de çift rakam olsun diye. Mantık oymuş. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.